Hey, dede, sana çok iyi bir haberim var.
Ne oldu Emre? Güzel haber ne?
Nazmiye ninem yurt dışından geliyor. Beni az evvel aradı.
Ne? Nazmiye mi geliyor?
Evet, evet de, sen sanki sevinmedin.
Nesine sevineyim? Nazmiye zaten benim dırdırımdan gitmişti yurt dışına.
Niye dırdır ediyordun ki?
Niye olacak? Nazmiye iyi yemek yapamıyor diye.
Aman dede, bu yüzden mi kadını kendinden bıktırdın?
Ben bir şey yapmadım ki evladım. Sadece yemekleri çok kötü diye biraz konuşuyordum.
Ne olursa olsun böyle yapmamalıydın.
Ama yemekleri fazla kötüydü, ne yapayım? Neyse, umarım iki üç güne çıkar gider.
Dede, Nazmiye ninem temenni geliyor.
Ne dedin? Temenni mi?
Hoş geldin nineciğim.
Kuzucuğum, Emre nasılsın güzel torunum benim?
Sağ ol nineciğim, çok iyiyim.
Vuş nenesinin kuzusu, ninen kurban olsun sana.
Nineciğim, nasılsın?
Vuş kuzum, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol nineciğim.
Benim oğluşum nerede?
İşte nineciğim, akşama gelir babam.
Vuş, gelse de öperek kucaklasam oğluşumu.
Nazmiye anne, hoş geldin.
Vay benim kara gelinim, sağ olasın.
Kara gelin mi?
Geldi başımızın belası.
Senin suratına geldik sanki. Oğlum için geldim ben.
Ne yaparsan yap bana bulaşma Nazmiye.
Tipim değilsin, işim olmaz.
Ne yapıyorsun anne?
Yemek yapıyorum kara gelinim.
Anne, birincisi sen misafirsin, bırak ben yapayım yemeği. İkincisi de ben kara değilim. Neden bana kara gelinim diyorsun?
Her zaman bir kara gelinim olsun istemişimdir. Kara gelinim.
Oh be, kurt gibi açım. Kemal gelse de yemek yesek. Ne pişirdiler acaba?
Bilmem ki. Nazmiye ninem bir şeyler pişiriyordu.
Ne dedin sen? Nazmiye mi yapıyor yemeği? Desene bugün aç kaldık.
Dede, bence sen abartıyorsun. O kadar da kötü olacağını sanmıyorum.
Nazmiye'nin yemeklerini yersen ne demek istediğimi anlarsın. Anne.
Oğluşum.
Anne, ne iyi ettin de bizimle kalmaya karar verdin.
Senin için geldim oğluşum. Hasretine dayanamadım.
Çok iyi ettin.
Ama galiba Hayri beni bu evde istemiyor. Bana hep sataşıyor.
Olmaz öyle şey. Ben babamla konuşurum. Sen merak etme.
Tamam. Hadi o zaman sofraya, yemeği ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Evet, ne oldu?
Yok bir şey anne. Yemeklerini özlemişim de o yüzden sevindim.
Buş benim narin oğluşum. Merak etme, artık ben buradayım. Ben sana hep yemek yaparım. Hadi Emre, kara ananın yemekleri mi güzel, yoksa benimkiler mi, test et.
Ay, bu da ne?
Nasıl olmuş? Güzel mi?
E, şey.
Güzel değil mi yoksa?
Yok yani güzel de.
Söyle hadi, güzel mi, değil mi?
E, çok güzel babaanne. Ellerine sağlık.
Ha şöyle. Ceren kızım, bir de sen bak, yemek nasılmış?
Hı ye, bu nasıl yemek ya?
Ne oldu, beğenmedin mi?
Yok nine, beğendim.
Nazmiye'nin yemeklerini beğenmeyen yoktur zaten. Kemal niye gelmedi yemeğe hayret. Bir de özledim yemeklerini diyordu.
İş arkadaşlarıyla yemiş nineciğim, o yüzden.
Pek inanasım gelmiyor ama, neyse.
Dede, dediğin kadar varmış. Babaannemin yemekleri çok kötü.
Ee, biz eski topraklıyız. Boşuna konuşmayız.
Dede, hep böyle mi olacak bundan sonra?
Hayır tabii ki.
Peki ne olacak?
Ben bir yolunu bulacağım. Ben de yemekten zor kurtuldum valla.
Ama biz kurtulamadık.
Deden o kadar da tembihlemişti sizi oysa.
Babaannemin yemeklerinin bu kadar kötü olduğuna inanmadık işte.
İnansaydınız keşke.
Haydi uykucu, sabah oldu.
Sabahın köründe ne oluyor babaanne ya?
Evladım, okula gecikeceksin.
Ne okulu babaanne? Bugün pazar.
Pazarsa pazar. Çabuk ol hadi. Sanki pazara bu gidecek.
O pazar değil babaanne.
Sus. Kaldırdığım yetmiyormuş gibi bir de konuşuyor. Söyle bakayım. Kara anan her gün böyle seni geç mi uyandırıyor?
Ya babaanne, annem niye beni uyandırsın? Artık çocuk değilim, kendim kalkıyorum.
Yo yo. Sen kara ananın kara kuzususun.
Babaanne ya.
Hadi üstünü giyin de aşağıya gel. Sana sabah kahvaltısı yaptım.
Kahvaltımı yaptın.
Ya dede bıktım ya.
Yemeklerden mi, Nazmiye'den mi?
Nazmiye ninemin yemeklerinden.
Yine ne yaptı?
Bıhlama yapmış. Kadın bildiğin kahvaltıda bize bıhlama yedirtti.
Manyak işte, ne olacak?
Bu yemeklerden nasıl kurtulacağız ya?
Hım. Buldum.
Ne buldun?
Nazmiye'nin oyalanacağı bir şey eline verirsek yemek yapmaz. Oyalanır öylece.
Ne onu oyalar acaba?
Sanırım ben biliyorum.
Emre, ne iyi yaptın da bana bu kitapları gösterdin. Artık ben bunları hep okurum.
Yeter ki sen kitap iste babaanne. Böylece yemek falan da yapmaz.
Burada çok güzel yemek tarifleri varmış. Artık buradan bakarak yemek yaparım.
Yemek yapmak mı? Hayır.